Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi nasılsınız canlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Beni her kim izliyor ve dinliyor ise niyetini tutabilir. Gözünüzün önünden muzdarip olduğunuz konular ile alakalı şöyle bir dileklerinizi geçirebilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, büyük bir kafa karışıklığı yaşıyor gibi görünmektesiniz. Ee, böyle geçmişe sıkışıp kalan kim? Bu bir karşı cinsiniz de olabilir. Eski bir dost, eski bir arkadaş da olabilir. Bakın tam burada bir konuda e, bu kişiye el uzatacak gibi görünüyorsunuz. Yani bu kişiyi göklere çıkaracaksınız desem yeri. Böyle bu aralar sancılı bir dönemden mi geçiyor ya da bilemedim. Bir iş ile alakalı, bir proje ile ilgili bir basiretsizlik mi yaşıyor? E, mümkün mertebe e, sıkıntısını en aza indirmesi için uğraşacak gibi görünüyorsunuz ama sabır da kalmamış o kişide. Uğraşanlar var çünkü. Neye elini atsa olmaması için uğraşanlar var ama bu kişiyi e, sanki böyle kartal kadar yükseklerde uçması için yardım edecek, hatta uçuracaksınız diyebilirim. Bu aranızdan biri de olabilir ama bakın. Böyle bilemiyorum artık, birinin sayesinde, birinin böyle el uzatması sayesinde de kartal kadar yükseklerde olacak gibisiniz. Evet, sanki böyle Alaaddin'in sihirli lambası derler ya. Hakikaten hayatınıza sihirli bir değnek, sihirli bir el değecek gibi görünmekte. Ama dikkatli olmanızda fayda var. Sizin yani mıçtığınız bile birilerine bat, yani nasıl diyeyim, değerli geliyor diyebilirim. Aynı zamanda da e, böyle özenen, sizin gibi olamadıkları için de içten içe hasetlenen ve fesatlanan birileri görünüyor. Evet, hayatınıza sihirli bir değnek değecek. Evet, Alaaddin'in sihirli lambası görünüyor. Sanki hokus pokus diyeceksiniz ve mucizeleri üzerinize çekeceksiniz. Hatta aranızdan biriniz mucizevi bir döneme giriyor gibisiniz. Ya böyle olacaklara inanamayacaksınız ya. Olacaklara inanamayacaksınız. Şok edici mucizeler sizleri bekliyor diyebilirim. Hani bazen deriz ya, ya bu iş olmaz, bitti daha. Ya ne bileyim, sürekli tökezlemeler, sürekli olumsuzluklar, yani bıktırabilir, yıldırabilir. Ama sonu iyi olacak.
Böyle sanki hani derler ya son gülen iyi gülecek diye. Öyle de bir durum olacak. Laflardan, sözlerden, olumsuzluklardan arınacak gibi görünüyorsunuz. Son gülen iyi gülecek. İki hane arasını sizin ve aileniz ile alakalı da olabilir ya da kendi hanenizin içerisindeki kişilerle, artık kim varsa, kardeşiniz, çocuklarınız ya da şu bu, bazıları büyük aile olarak hani aynı evde yaşayabilir, ev büyüktür. O evi karıştıran kim? Kısa boylu, ufak tefek, dar yüzlü, dar vücutlu ve çok zayıf endamlı olan yerden bitme yer elması görünüyor. Bakın herkesi birbirine katıyor bu kişi. Milleti kavga yaptırıyor, dövüş yaptırıyor. Sonradan da zafer benim gibi böyle kendi kendine mutlu oluyor. Ama bunun başına gelecekler var. Sanki gene büyük bir kavga çıkartıp, büyük bir kaos çıkartıp, yanında birini de alıp oradan uzaklaşmak mı istedi bu kişi? Herkesi birbirine katıp sonra da sandalyede oturan birinin boynuna sarıldığı görünmekte. Hadi gel biz de tartışalım gibi bir de nispet yaparcasına. Bunun ahdı var. Ben bu aileyi dağıtırım. Ben bu kişileri dağıtırım. Ahd etmiş. Dışından insanlara şu an gülüyor ama içi bu kişinin yani fesatlık dolu desem yeri. Uyanık olun. Herkese şüpheyle yaklaşmayın ama e, mesela etrafınızdaki sansarlar mı desem, sark, sarsuklar mı, sarkuklar mı neydi bir laf vardı ama unuttum şimdi. Bu kişilere son derece dikkat edin. Neydik, ne olduk? Yani bu insan beni bir kadar sevmezdi. Ne oldu? Ne bu ikiyüzlülük, ne bu riyakarlık. Yani eski düşmandan dost olmaz diye boşa dememişler. Olduysa bunun var bir hinliği, var bir cinliği. Ha siz bana onu mu dediniz? Ha siz bana şunu mu dediniz? Ya da böyle böyle ah eden birisi bu kişi. Siz görürsünüz diyerek herkesi birbirine katmış gibi. Çok fazla gitmek istediğiniz yerler var ya da gitmek zorunda olduğunuz yerler var. Ufak bir sağlık sorunu yaşayacağınız için buralara sanki gidemeyecek gibi görünmektesiniz. Ee, böyle üç yer birbirine yakın olabilir. Bu üç kişi ailede olabilir, tanıdığınız ya da iş için gittiğiniz bir yerde olabilir. Buralara uğrayacaksınız ama diğerlerine ya da diğer yerlere sanki böyle uğramadan da dönebilirsiniz. Uzunca bir yol görünüyor aranızdan birinize. Bir takım lafları aydınlığa kavuşturmak için de gidebilirsiniz. Arkanızdan söylenen lafları ya da dönen dolapları öğrendiğiniz zaman birilerinin kafalarından tutup şırak diye yapıştırmak için de gidebilirsiniz. Artık çocuk değilsiniz. Belli bir yaşa gelmiş erdemli bir kişiliğiniz var. Yani hiç kimsenin afrasını tafrasını çekemem.
Evet, sabırlıyım. Arkamdan söylenen laflara karşı mümkün mertebe sabır gösteriyorum. Yeter da ben de insanım diyerek o kişinin kafasını zombi gibi halledebilirsiniz. Dilini de tutup yerinden koparabilir bazılarınız. Hani bundan sonra en azından dedikodusunu yaptığın kişileri iyi seç gibi gibi. Sizi iyice kendine düşman edinmiş biri var. Bu kişinin vay haline başına gelecekler var. Hakikaten öyle ama. Allah'tan korkuyorsunuz. Dinini, derler ya, dini imanı bütün birisiniz. Onun gibi değilsiniz. Bu kişi kim biliyor musunuz? Sofi gibi görünen, günahtan korkuyor gibi görünen, o günah bu günah deyip de böyle her türlü kötülük, her türlü pislik bu kişiden beklenir diyebilirim. Siz de öyle olabilirsiniz ama madem o kişi böyle, ben de aynı onun dilinden konuşayım diyebilirsiniz. Bir türlü satışa çıkaramadığınız bir arsa mı var? Bir türlü satamadığınız bir ev yeri mi var? Bilemiyorum. Lakin bu müstakil bir ev yeri değil ama ya. Sizin payınıza düşen ufak bir yerde olabilir, bir parselde olabilir. Buranın sanki üç hafta içerisinde bir satışını yapacak olarak görünmektesiniz. İsminiz de Rize'nin R'si olabilir. Ee, burayı sattıktan sonra ya kendinize bir iş yeri açacaksınız ya da böyle o artık kafanızdaki iş, proje her neyse bunun için böyle büyük bir e, araç ya da bilemiyorum artık alma gibi durumunuz olabilir. Böyle nasıl diyeyim, çok güzel fikirleriniz var. Bu fikirlerinizi hayata geçirecek gibi görünüyorsunuz. Böyle sizin sürekli yardım ettiğiniz, manevi yoldan yardım ettiğiniz bir bayan görünüyor. Zayıf bir bayan, burnu birazcık büyük gibi görünüyor. Bu kişinin belki sosyal ağlardan para kazanıyor, bilemiyorum. Farklı farklı bir şekilde buna yardım ettiğiniz görünüyor. Ama bu kişiden size bir yardım, bir destek gelmemiş gibi. Yani ne bileyim, bir şekilde size tiye mi aldı, bir şekilde size zarar mı verdi ya da köstek mi olmaya çalıştı bilmiyorum ama e, ne parasının ne de kazancının betinin bereketini görmeyecek diyebilirim. Çünkü maddi anlamda size zarar vermiş ya da emeğinizin boşa gitmesine vesile olmuş diyebilirim. Yani böyle bakın burada da çok güzel bir dost edineceksiniz. Güzel bir köpeceğiniz var. Köpek her zaman düşman değildir. Güzel bir dost edinecek gibi görünüyorsunuz. Ailenizi karşınıza aldığınız kişi kim? Kişiler kim? İki kişi yüzünden ailenizi karşınıza almış gibisiniz ama o kişiler değmiş mi? Değmemiş. İkisi de bayan bunların. Yani ayağınızın dibinde ağlayıp zırlayıp işte bize şunu yapıyorlar, bize bunu yapıyorlar, şöyle konuşuver, böyle konuşuver deyip deyip duran kişiler şu an o kadar nankörlük görmüşsünüz ki bunlardan anlatamam.
Evet, böyle çocuk sahibi olmak için yanıp tutuşan biri var ama bu kişi ya kırklı yaşları devirdi ya da kırklı yaşlarda olacak ama arkadaşlar bakın çok çalışmanız gerekiyor. Çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Çok fazla şey yani gerekiyor. Çok denemeler yapın. Çünkü kırklı yaşları devirmiş gibi görünüyorsunuz ya da kırk küsur yaşlarda olabilirsiniz. üç aşağı, üç yukarı, dört aşağı, dört yukarı. Yani böyle olmayacak gözüyle görüyorsunuz. Ama ya yaşlı demeyeyim de yaş alıp da evlenmiş gibisiniz. Böyle bir geç evlendiğinizden e, dolayı da böyle sizin şüpheleriniz var. Kendi kuruntularınız var. Bu kuruntularınızdan kurtulun. Bir erkek çocuğu sureti görünüyor. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız ama çalışmalara devam edin. Yılmayın, bıkmayın, çalışın. Aa benim çocuğum olmuyor deyip geri çekilmeyin. Yani e, çocuk olmayacak değil, olacak. Kesinlikle olacak. Bakın hatta arka arkaya iki tane erkek çocuğu olacak, şaşıracaksınız. Birisi tam kırk civarında olabilir, diğeri de kırkların üzerinde olacak gibi görünüyor. Bir beyefendi sureti gibisiniz. Ee, eşiniz de sizden çok fazla küçük değil. Yani belki dört yaş, belki beş yaş gibi görünüyor. Dediğim gibi bakın. Hatta beş yıl içerisinde de olabilir. kırk beşli yaşlara doğru aranızdan birinizin bir erkek çocuğu olacak gibi. Çok fazla arayı açmak istemiyorsunuz. Hani bana dede mi desin gibi gibi var ya. Ama bu tarz konuları da takmayın arkadaşlar. İsminizde Samsun'un S'si olabilir. En azından yüreğinizi yani serin tutun. Olmayacak gibi şey yapmayın. Düşünmeyin. Olumsuzlukları üzerinizden atın. Aile meclisi, aile toplantısı olabilir. Böyle bir, bir konuda yüz yapalım diyen bir yüzsüz görünüyor ailenizden. Bu kişinin baş harfi Yozgat'ın Y'si olabilir. Yani bir konuda yüz yapalım diyor bayan bu. Ama o kadar yüzsüz bir insan ki aslında bu kişi yüz yapalım demiyor. Yüz yapar gibi yapalım ama yüzsüzlük yapalım. Herkesin arkasından atmış, tutmuş, atmış, tutmuş ve utanmadan ay o kişiler eksik. Onlar da gelsin yüz yapalım. Ya karşı tarafın elinde sağlam delil, sağlam kanıt var. Orada senin sesini konuştursa ne yapacak? Yani bu kişinin sesi konuşturulursa ne yapacak bilemiyorum. Kaçacak yer arar diyeceğim ama yüzü yok ki bu kişinin. Aramaz anam, aramaz. Yani yok o kişi buraya adım atmayacak. Yok bak adım atamıyor şimdi. Özellikle üç çocuğu olabilir karşıdaki tarafın. Böyle böyle konuşan bir insan. Hatta bir takım gizli yollardan yardım alan, kendi kendine konuştuğu yetmiyor gibi birilerine de böyle iki kişiye özellikle birini de o kişinin üzerine salmaya çalışan, isminde H ve T harfinde olan bir kişiyi de o üç çocuklu bayanın üzerine çok fazla salmaya çalıştığı görünüyor. Hatta başka uzak mesafede birini de sanki böyle arayıp arayıp durmuş gibi. Yani artık eve geldiğinde mi ya da bilemiyorum. Bak bak saf saf dolanıyor evin içinde.
İşte çocukları da zaten işte başımıza bırakıyor, ediyor. Sonra da her işi kendi yapıyor gibi görünüyor diye. Ya ortalığı birbirine katmaya çalışan bir yılan görünüyor burada. Bu yılan şimdi dost gibi görünüyor ama dostlukla alakası yok. Geçmiş ile alakalı bu kişinin kapanmayan hesapları var. Ya bir zarar vereceğim diyor. Bir şekilde bir zarar vereceğim. Kendi zarar görecek, haberi yok. Böyle aranızdan biriniz, isminizde Niğde'nin N'si olabilir. Çok fazla kızdığınız, isminde çift E olan bir bayan böyle olabilir. Bir tane de kızı var bu kişinin. Bu kişinin ailesinin yanına mı gittiniz? Ne yaptınız? Ya böyle açıp ağzınızı, gözünüzü yumdunuz mu? Ya da son anda vaz mı geçtiniz? Ama o kişilerden laflar çıkmayacak. Ya da ne bileyim zamanında şunu şunu bunu bunu diyen insan şu an birilerinin bir tarafını yalama derdinde. Bu imalat hatası mı? Fabrika hatası mı? O kişi de demiş ama iyi bir iyi bir kötü görünüyor ama bir karı koca görünüyor. İyi olan güzel bir şekilde konuşmuş gibi. Ya ben onun zaten ne ok olduğunu biliyorum. Ben malımı tanımaz mı gibi gibi. O konuşmalar aranızda kalmış ama gibi görünüyor. Biliyor çünkü ne halt ettiğini biliyor olarak görünmekte. Hanginizin evinde tartışma çıksa hemen evdeki bu gudubet dışarıdan birilerini arıyor. Bakın hatta evinizde bir hasta mı var ya da hasta mı vardı? Bunun ile alakalı bile birilerini arayıp A işte G, G harfi mi G, G bilmiyorum işte ay neredeyse ölüp gidecek, bakan yok, eden yok gibi gibi. Ya da başka bir tartışma olsa gene birilerini arayıp e, eve çağıran, sonrasında kendi haber vermemiş gibi davranan böyle birine bir kızgınlığınız olabilir. Sizi kötü lanse etmiş ama bunları bile başkasının üzerine atmış olarak görünüyor. Yüreğinizin içerisi karma karışık, gözler evet üzerinizde gibi. Ne yapsanız olay oluyor bazılarınızın. Bakalım. İnşallah sıkıntılarınızdan ferah ereceksiniz ya. Bir aydınlanma olacak. Laflardan, sözlerden kurtulacaksınız. Bir mal, bir mülk almayı düşünüyor gibisiniz. Bunun ile alakalı tamamlanmayan sanki böyle e, konular var. Bir yerden alacağınızı mı alamadınız, ne yaptınız? Birazcık geri kalacak gibi. Yani yedi gün, yedi hafta, yedi ya da yedi ay içerisinde bu almak istediğinizi alacak gibi görünüyorsunuz. Sizi ablukaya almak isteyen kişilere karşı dikkatli olun.
Sağ gösterip sol vurmak isteyen birileri var gibi görünmekte. Siz dostum deyip, işte güvendiğim kişiler deyip yaptığınız bazı konuları birilerine söylemişsiniz. Aklınızda iş ile alakalı ne plan varsa hiç kimseye söylemeyin. Mesela ne bileyim, millet aklındaki planı sevdikleriyle, dostlarıyla paylaşır ama sizler aranızdan birisi paylaştığında özellikle ne kadar köstek olacak kişiler varsa üşüşüyor başınıza diyebilirim. Özellikle sizin çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz, ya bu bana yanlış yapmak dediğini, yanlış yapmaz dediğiniz bir karşı cinsiniz tarafından da işleriniz o kadar sekteye uğramış ki. Yani ekmeğinize mani olmuş desem yere. Bu kişiye bir ahınız var. Bakın ahınız o kişiden çıkacak. Bu kişinin de çocuklarından yani mutlak suretle çıkacak. Yani o kadar zaman çabuk ve kısa geçiyor ki kendi başına geldiğinde anlamayacak ama bakın size ne zarar verdiyse kendi töremelerinin başına geldiğinde kara kara düşünmeye başlayacak. Ben ne yaptım o zaman diyecek işte. O zaman bu kişiden güzel bir şekilde ahınız öyle böyle değil çıkacak. Sizler de yükseleceksiniz. Fevkaladenin fevkinde bir yükselişiniz olacak mı? Olacak. Ama sabır. Birazcık daha sabredeceksiniz ve sabrınızın sonu inşallah selamete erecek diyebilirim. Yani onlar mani olmaya çalışsınlar. Yani gururlanma insanoğlu, senden büyük Allah var derler ya. Allah-u Teala sizin yanınızda olduğu sürece cibiliyetsizlere ihtiyacınız yok. İnsan görünümlü, insanlık dışı varlıklara hiç ihtiyacınız yok. Bu kişiler öyle ya da böyle her konuda size mani olmaya çalışmışlar ama büyük bir ızdırap, büyük bir kaos, büyük bir felaket onları bekliyor olacak. Buna emin olun. Hani bazen olacaklara inanamayız ya. Ya bunlar niye geldi başıma? Ya da bunlar neden böyle oluyor? Madden, manen büyük zararlar görecekler. Kimse bu. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Sizle uğraşanları madden ve manen çok büyük zararlar görecekler. Ee, şöyle hanenize doğru gelecek olan bir para görünüyor ama bu para üçe bölünecek. Üç kişi bu parayı paylaşacak gibi görünmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız fevkaladenin fevkinde olur. Bay bay.